Kaç zamandır böyle efkârım, böyle kaçağım. Devir gözlerinin akını güneşe, getir gülüşlerini, gömeyim sevinçlerimi. Ben hep acının ardına düştüm. Zulüm aldı gitti ömrümü. Ben oğulları, kızları öfkeme, sabrımı toprağa gömdüm. Sen bakma bendeki bu ecel duruşuna, arsız ayaz gecelerin koynunda uyuduğuma. Sürgün yüreklerin isyanındaydı bütün sessiz çığlıklarım. Haberin var mı senin? Her şiirin sana çıktığı saatlerdeyim. Susuyorum artık sessizce ve sessizce soluyorum. Üzerine çiğ taneleri düşmüş bir masal çiçeğini. Biliyorum uzaklarda şimdi. Kim bilir oralarda soğuktur, belki üşümüştür. Bir hazan yaprağı gibi hasretim. Oysa ne çok isterdim tüm bedeninden söküp almayı yalnızlığını. Bir şiir kaç hasretle yazılır. Haberin var mı senin? Kibrit çaksan fitil fitil tutuşur. Saçı başı dağınık en illegal sırlarım. Yüreğim denen cehennemi kaç cennet tuzla buz edebilir ki? Saçının dağlı bakışından başka binlerce düşten oluşan bir ruh tanesiydim. Bir ruh halimle bir düşe yetemedim. Eksik geldim. Sürüldüm her düşte. Kaç zamandır böyle efkârım, böyle kaçağım.